Selamünaleyküm sevgili izleyicilerim. Nazlım Mutfağa hoş geldiniz. Evime hoş geldiniz. Hepinize sevgiler, selamlar. Arkadaşlar bugün bazlama yapıyorum. Bazlamayı nasıl pişirdiğimi, nasıl yaptığımı göstereceğim sizlere inşallah. Pamuk pamuk çok güzel olacak. Silex'te yapacağım arkadaşlar ben. Tabii ki bazlama tavanızda da aynı şekilde pişirebilirsiniz. Hamurumuzun içerisinde arkadaşlar su, un, tuz, bir de kuru maya var sevgili izleyicilerim. Şöyle 2-3 yemek kaşığı kadar da sıvı yağımız var. Elimizde böyle yapışmaması için hamurumu üzerine şöyle elime sürmek için dökmüş olduğum, başka da hiçbir şey yok sevgili kardeşlerim. Boş suyla yoğrulmuş bir hamur yani. Şöyle arkadaşlar önce bezimi böyle hafif unla güzelce bezeleri alıyorum ve oldukları yerde şöyle bakın elimle yassılaştırıyorum, şekillendiriyorum yani. Pişireceğiniz tavanıza göre arkadaşlar şekillendirip büyütebilirsiniz. Daha büyük, daha küçük de yapabilirsiniz. Eğer daha büyük yapmak isterseniz de o zaman tabii ki bezelerinizi biraz büyük alacaksınız sevgili izleyicilerim. Bakın şöyle sonra da bezimizle kaldırıp şu şekilde pişireceğimiz kabımıza atacağız. Altlı üstlü kızartıp pişireceğiz. Ondan sonra da pamuk gibi bazlamalarımız olacak inşallah. Yapımı çok kolay arkadaşlar. İçinde de zaten hiçbir malzeme yok. Sadece su, tuz, un, kuru maya yani. Başka bir süte, yoğurda gerek yok arkadaşlar. Arkadaşlar şurada bu tarafa çektim makineyi sizlere nasıl piştiğini göstermek için. Bakar mısınız? Balon gibi kaynar kaynar yani. Muhteşem şekilde pişiyor bu şekilde arkadaşlar. Hamurunuzu dinlendirirseniz eğer benim yaptığım şekilde bazlamalarınız şöyle bakın nasıl üstüne attığımı da göstereyim size. İki tane iki tane koyuyorum arkadaşlar ben. Şöyle iki iki koyuyorum. Bakın. Şu şekilde de kapatıyorum. Pişiyor. Biraz sonra çevireceğim tabii ki bir. Çevirdiğimiz zaman daha güzel oluyor. Daha dengeli pişiyor iki tarafı da. Evet arkadaşlar bakın.
Bazlamalarımızın güzelliğine bakar mısınız sevgili izleyicilerim? Balon gibi şişiyor. Elim yanıyor tabii bu arada. Şöyle pişenleri şuraya çıkartacağım. Hazırladıklarımı da böyle. Hamurumuzun yumuşaklığına bakar mısınız arkadaşlar? Zor tutuyorum yani, elimde yapış yapış oluyor halinde. Şöyle bakın, ne kadar yumuşak hamur o kadar güzel bazlama. Yanıyor elim, yanıyor. Size şöyle nasıl yaptığımı, pişirdiğimi göstermek için arkadaşlar bugün özellikle soranlar var. Evet sevgili izleyicilerim, bazlamalarımı pişirdim. Gördüğünüz gibi yani pamuk gibi suyla, sadece suyla yani bu kadar. Bakar mısınız? Büyüklüğü, küçüklüğü, yani gerçekten balon gibi şişti yani. Evet arkadaşlar, muhteşem nimetler yani, daha ne olsun. Rabbime bin bin şükürler olsun, sonsuz şükürler olsun. Allah'ım bereket versin, sağlık versin. Dermansız dertlerden korusun hepimizi inşallah. Bakın arkadaşlar. Arasına tereyağınızı, tulum peynirinizi şöyle ne kadar şükretsek az yani bu güzel nimetlere. Evet sevgili izleyicilerim. Bugün de böyle bir videomun sonuna geldim. Sizlere böyle bir hem sohbet hem video hem de bazlama yapıp göstermek istedim. Yapanlara, yapacaklara hepinize afiyet şifalar olsun. Rabbimden hepinize önce sağlık, sağlıklı, hayırlı, huzur dolu ömürler dilerim. Başka bir güzel videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiler, selamlar. Hoşça kalın değerli takipçilerim. Abone olmayı, beğeni, yorum yapmayı unutmazsanız çok memnun olurum.
Ne kadar destek olursanız biz de o kadar fazla çalışır, fazla arkadaşlar iyilik yapmış, yardım etmiş oluyoruz. Dediğim gibi bu bir yardım kanalıdır sevgili izleyicilerim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıklı günler, hayırlı günler.